Asas konumuza döneyim. Bundan yirmi beş sene önce insanlık tarihinde bir vahşet yaşanıyor. Srebrenica katliamı. Bugünlerde. yirmi beş sene önce bugünlerde oluyor. Bu katliam olayından bir süre önce bir iş adamı Şişli Adliyesi'nin başsavcılarını ve hakimlerini bir pazar günü çiftliğine davet etmişti ve beni de davet etmişti. Onun çiftliğinde de her türlü meyve vardır. Çok güzel bir çiftlik. Herkes götürebildiği kadar istediği meyveden götürebildiği kadar da toplayıp evine götürebilir demişti bize. Orada o savcılar ve hakimler bu Bosna olayını bana sormuşlardı. Nasıl görüyorsun Ali Bey demişlerdi. Ben o savcı ve hakimlere şunu söylemiştim. Ben endişe içindeyim. Kötü şeyler olmasından endişe ediyorum. Niçin demişlerdi? Ben onlara demiştim ki, bizim siyasilerimiz bunu iç politika malzemesi olarak kullanıyorlar. Halkın teveccühünü kazanmak için bunu propaganda vesilesi yapıyorlar. Bu doğru değildir. En büyük parti lideri şöyle demişti. O katliamdan bir süre önce, aylar önce. Çin Seddi'nden Adriyatik Denizi'ne kadar bizim ilgi sahamızdır. Biz ilgisiz, kayıtsız kalamayız. Diğer bir parti lideri de şair ve edip, o da şöyle ifade etmişti. Şunu söylemişti. Amerika bu işe karışmasın. Amerika Bosna'dan anlamaz. Bu onun işi değildir. Karışmasın Amerika bu işe. Bu işi biz halledeceğiz. Çünkü onu, bunu biz anlarız. Çünkü Bosna oradaysa yeni Bosna İstanbul'dadır. Eh, Amerika'da dedi ki eh, peki öyleyse siz halledin.
Diğer bir parti lideri de Karadeniz'deki o tabanca tezgahlarından birini almıştı ve yanında Bosna'ya götürmüştü. Ya bu Karadeniz'in bu tabanca tezgahı ne iş görür ya? Makineli tüfekler karşısında, ağır silahlar karşısında bunun sözü mü olur ya? Yok, ben sembolik olarak götürdüm bu sefer diye cevap vermişti. E sembolikse e bir oyuncak tabanca da, bir kuru sıkı tabanca da e bu işi bunu ifade edebilir yani. Onu efendim o Karadeniz'in o tabanca tezgahını efendim o kadar şeyle yanında götürmeye ne gerek vardır? Yani yarış içinde bunlar birbiriyle. E peki bir şey yapabildiniz mi? Ben o zaman dedim ki kötü şeyler olacak. Allah korusun. O zaman o hakimlere ve savcılara bunu söylemiştim. Ve nitekim oldu. Ama bunu yapmamak lazımdır. Eğer bir şey yapmayacaksanız, yapamayacaksanız bari kışkırtmayın. Yani hayrınız dokunmayacaksa zararınız dokunmasın bari. Söylemeyin, kışkırtmayın. Hamasi nutuklar atmayın. Vaktiyle bir başbakanımız Kerkük'ü ziyaret etmişti. Ve efendim Kerkük'ün o gençleri onu karşılamışlardı. Ve şu türküyle karşılamışlardı. Ağam Süleyman, Paşam Süleyman, evleri köprü başında boyuna kurban. Ve başbakanın yanındaki milletvekiller de bu, onlar da bu oyuna katılmışlardı. Ondan sonra ne oldu? Ve o Gezi'den döndükten sonra da şu demeci vermişti. Kerkük denince Türk milleti titrer. O zaman Saddam o gençleri hepsini zindana attı. Zindanlarda çürüttü o zavallı gençleri. Ve Kerkük'te ne kadar sözü dinlenir insan varsa, ileri gelen insanlar varsa hepsini sürgün etmişti, darmadağın etmişti. Siz bir şey yapabildiniz mi? Hayır. Engel olamadınız. E o zaman niye kışkırtıyorsunuz yani?